Değerli basın mensupları, misafirler, hoş geldiniz. Bugün Dünya Böbrek Günü'nü birlikte konuşmaya çalışacağız.
Bu vesileyle ben e, sağlık ordumuzun tıp bayramını kutlamak da isterim. Bu ülkenin hekimleri kıymetlidir. O hekimler içerisinde nefrologlar da çok kıymetlidir. Kronik böbrek hastalığı en az üç aydır devam eden, böbreğin süzme işlevinde azalma ve veya böbrekte hasar varlığını gösteren belirteçler, örneğin idrarda protein veya kan gibi bulunma durumudur.
Dünyada da ülkemizde de önemli bir halk sağlığı sorunu kronik böbrek hastalığı. Ee, önemliliğin sebebi sayının çok fazla olması ve e, teşhis konulamaması hastaların büyük kısmına. Ülkemizde yapılan tarama çalışmalarında sıklığın yüzde onun üstünde olduğunu ortaya koydu e, Türk Nefroloji Derneği'nin yaptığı kredi çalışmasında.
Ülkemizde bu yıl itibariyle yaklaşık olarak altmış sekiz bin hasta diyaliz tedavisi görmekte, son dönem böbrek yetersizliğine bağlı olarak. Bu hastalardan altmış dört bin üç yüz tanesi hemodiyaliz tedavisi görüyor merkezde. Bunlar merkeze gidiyorlar. Haftada üç defa dört saat süreyle merkezde kalmak suretiyle bunlar diyaliz tedavisi görüyorlar.
Ülkemizde yaklaşık altmış dört bin tane kronik hemodiyaliz hastası var. Bu hastalar e, haftada üç gün diyaliz merkezine giderek tedavi görüyorlar. Aksi halde hayatlarını idame ettirmeleri zor oluyor. Tabii deprem dolayısıyla diyaliz merkezleri yıkılabiliyor.
Doğurma çağındaki kadınların yaklaşık yüzde altısı kronik böbrek hastası. Bunlar gebe kaldığında da özel bir bakım gerektiriyor. Ee, böbrek hastalığı ilerleyip diyaliz aşamasına gelebiliyor ve bebeğin sağlığı için günlük diyaliz gerekebiliyor. Türkiye hem diyaliz e, hizmetlerinde hem transplantasyon hizmetlerinde gerçekten nefroloji pratiğinde e, neredeyse Avrupa'nın ilerisinde bir sektörde çalışıyoruz.
Böbrek hastalıklarının sessiz ilerleyişi yüzünden pek çok kişi hastalığın erken evrelerinde farkına varmaz. Oysaki erken teşhis hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak için kritik öneme sahiptir. Bu nedenle belirti ve risk faktörlerini geniş kitlelere duyurmak hayati önem taşır.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler diliyorum. Evde uygulanan bir başka diyaliz yöntemi e, peritoneal diyaliz. E, karına bir kateter yerleştirilerek yapılan yavaş sürekli bir diyaliz.
Rakam söylemem gerekirse dünyada sekiz yüz elli milyon bireyin kronik böbrek hastalığı olduğu tahmin ediliyor. Halbuki diyabet olan birey sayısı dört yüz elli milyon civarında, kanser olan birey sayısı yüz milyon civarında.